Merhaba, ben Erdem Eryılmaz. Pınarkule Ortaokulu'nda yedi A sınıfında okuyorum. Basketbol oynamaktan ve yabancı müzik dinlemekten hoşlanıyorum. Reşat Nuri Güntekin'in bin dokuz yüz yirmi iki yılında yazdığı Çalıkuşu romanı, küçükken annesini ve babasını kaybeden Feride'nin aşklarını, yaşadığı zorlukları, gittiği yerlerdeki zorlukları ve Munise ile olan anılarını anlatıyor. Kitabımızın ana karak-, karakteri olan Feride, ela gözlü, güzel, zeki, idealist ve, e, güzelliği başına bir parça da olsa dert olan bir kızdır. E, Feride'nin evlatlık olarak aldığı Munise, e, köy, köyündeki çocuklardan ayrılan, güzel, sarı saçlı ve yine aynı, e, Feride'nin Feride'ye benzeyen, hatta Feride'nin bazı yerlerde kendisine benzettiği bir kızdır. Kamran, Kamran sarı saçlı, e, güzel, Feride'ye karşı tam bir beyefendi, Fransız beyefendisi olan ve gayet yakışıklı bir çocuktur. Ve aynı zamanda Feride'nin teyzesinin oğludur. Feride'den yaşla büyük olmakla beraber kitabın ilerleyen zamanlarında birbirleriyle evlenmektedirler. Yaşta annesi ve babası vefat eden Feride bir süre teyzesinin yanında kalır. Teyzesi onu bir Fransız yatılı okuluna yerleştirir. Yatılı okuldan mezun olur ve öğretmen olur. Bu süre boyunca, e, teyzesine gidip gelmesinden kaynaklı olarak ve bir süre teyzesinden, teyzesinde kalmaktan kaynaklı olarak, e, Feride Kamran'la hoşlanmaya başlar. Bir süre sonra bu aşk, e, ikili aşka dönüşür. Yani karşılık bulmaya başlar. E, sonra Feride ile Kamran, e, belli başlı olay-, olaylar yaşadıktan sonra nişanlanırlar. Nişanlandıktan sonra, e, tam evlenecekken bir tane kadın gelir. Burada parantez açıyorum. Yani, e, konudan bağımsız olarak bir şey söyleyeceğim. Kendi fikrim. E, yani kitap o aşamada ben bence biraz yavan kalmış. Yani o kadın kim, nereden geldi, e, ondan sonra düğünü nereden biliyor, e, o gibi kısımlar kitaba çok eklenmemiş. Bence eklense kafamdaki soru işaretleri daha az olurdu. Yani bence eklenmesi daha iyiydi. Yani eklenmemiş. Yani tabii kitabın kalitesini kesinlikle düşürmüyor ama eklense daha iyi olurmuş. Tamam, parantezi kapattım varsayın. Devam ediyorum. Ee, ondan sonra tam evlenecekken kadın Feride'ye mektup veriyor. Feride önce kita-, çok önemsemiyor. E, mektubu okumak istemiyor. Sonra merakla yenik, yenik düşüp mektubu okuyor. E, sonra kadın diyor ki, e, Kamran'ın senden önce bir sevgilisi vardı. E, Kamran bu kadına evlenme teklif etti. O yüzden sen, e, istiyorsan Kamran'la evlen, istiyorsan evlenme, ben sana uyarıyorum dedi, diyor. E, sonra Feride, e, önce çok orada önemsememiş gibi yapıyor ama tabii Feride'nin, Feride buna üzülüyor. Yani, e, sonra kaçıyor. Kaçtıktan, kaçtıktan sonra süt annesinin yanına gidiyor. E, tabii süt annesi Feride'ye kötü bir şey yapmıyor. E, gayet hoşnut bir şekilde karşılıyor. E, Feride birkaç gün orada kalıyor. Tabii bu süre boyunca Feride Ee, biz o yani süt annesi teklif ediyor. Orada diyor ben de diyor daha uzun süre kalabilirsin diyor ama Feride hem süt annesine rahatsızlık vermemek için hem ona ayıp olmaması için e, bir iki ay kalabileceğini biliyor. E, bu süreyi daha uzatmaması gerektiğini de biliyor. En kısa sürede iş bulup e, oradan uzaklaşıyor. Oradan Zeytinler Köyü'ne geçiyor. Zeytinler Köyü, köyü e, küçük, tatlı, hoş bir kasaba mı diyeyim? Kasaba değil, köy. Yani daha benim gözümde betimlemelerden şekillendiği kadarıyla e, kasaba konumuna ulaşmamış e, köy kısmına giren e, eski tip evlerden oluşan bir köy. Yani orada e, bir tane kadınla tanışıyor. Kadın gayet dindar bir kadın. E, Feride'ye öncelikle yardım ediyor. Tabii Feride'nin anladığım kadarıyla bu kısımda bu e, olay döngüsünün bu kısımlar kapalı değil. Saçı açık. E, sonra orada belli başlı betimlemeler var. O yüzden bunu şimdi söylüyorum. E, sonrasında Feride Munise ile tanışıyor. E, ilk geldiği günden beri zaten Munise Feride'nin gözüne çarpıyor. Diğer çocuklardan ayrılıyor. E, gerek güzellik, güzelliği ise gerek zekasıyla. E, sonra Feride Munise'nin yaşam şartlarını görünce Munise'ye evlat edinmek istiyor. Ee, öncelikle Feride bu kısımda e, çok fazla şey yani olasılık vermiyor diyeyim. Olasılık vermiyor yani e, çocuğu bana yüksek ihtimal vermezler diyor. Sonra gidiyor e, babasına. Babası da gayet olumlu karşılıyor. Çünkü e, Munise'den başka birkaç çocukları daha var. O aşamada e, Feride gerçekten şaşırıyor. Ama bir, e, bir yandan şaşırdığı kadar da seviniyor. Ve e, Munise'ye evlat ediniyor. Munise de buna çok seviniyor. Burada bir parantez daha açıyorum çünkü benim e, bu kısımda yine kafamı karıştıran bir şey var. E, bu kısımda şimdi Munise e, bazı yerlerde annesiyle konuşuyor bundan sonraki olaylarda. E, konuştuğu kısımlarda e, annesiyle yani nasıl diyeyim daha az konuşması gerekiyormuş gibi. Annesiyle konuşmak ayıp bir şeymiş gibi söylenmiş ve e, Feride de bunu biliyor. Yani annesi kötü bir şey yapmış benim anladığım kadarıyla. Kitapta bununla ilgili bilgi verilmiyor. Bence de bence yine bununla ilgili bilgi verirse daha iyi olur. Yani dediğim gibi kitap kitabın kalitesini düşürmüyor kesinlikle bunlar ama benim gözümde onlar olsa daha iyi olurdu bence. Benim gözümden yani. E, parantezi kapattım, devam ediyorum. Ee, ondan sonra Feride ile Munise çok seviniyorlar. Sonra e, oradan hem e, Munise'yi alıp başka daha güzel bir yere gitmek için hem orada daha çok kalmamak için hem dedikodulardan kurtulmak için ayrılıyorlar oradan. E, bu şekilde Anadolu'nun bir sürü yerini geziyorlar. E, tabii Feride güzel bir kız, ela gözlü, e, zeki. E, bu yüzden de Feride'nin başında çoğu yerde dert açılıyor. Yani dertten kastım hakkında dedikodular çıkıyor, ismi çıkıyor. Ee, o yüzden Feride or- e, birkaç yeri bu şekilde gezmek zorunda kalıyor. Ee, buralardan tayinini istemek zorunda kalıyor. Ee, bu şekilde Anadolu'nun belli başlı yerlerini geziyor. En son Kuşadası'na geliyor. Kuşadası'nda ee, ne yazık ki Munise ölüyor. Benim burada çok şaşırdığım bir nokta. Yani Munise daha çok daha iler, kitabın ilerlerine kadar gelirdi. Belki kitabın sonuna kadar giderdi diye düşünüyordum. Yani benim düşüncem o yöndeydi ama olmadı. Yani şaşırdım, üzüldüm diyeyim.
E, neyse devam ediyorum. E, bu aşamada Feride bir miktar e, Hayrullah Efendi'nin yanında çırak olarak çalışıyor. Bir süre boyunca burada e, Hayrullah Efendi'nin çıraklığını yapıyor. Yani çıraklığından kastım hasta bakıcılığı yapıyor. Hayrullah Bey doktor, e, Feride hasta bakıcı olarak çalışıyor. E, bu aşamada hakkında bazı dedikodular çıkmaya başlıyor. Yani e, Hayrullah Bey'in Hayrullah Bey'in böyle bir genç kız yanında ne işi var? Tabii Feride'nin burada bile güzelliği başına dert açıyor. Böyle bir kızın Hayrullah Bey'in yanında ne işi var gibi dedikodular çıkmaya başlıyor. Ee, ve formalite bir evlilik yapıyorlar. Yani kağıt üstünde evliler ama e, aralarındaki ilişki baba kız ilişkisi gibi. Ben burada bir parantez daha açıyorum. E, çünkü e, bence dedikoduları yok etmek için evlenmeleri bana çok mantıklı gelmedi. Çünkü e, dedikoduları yok etmek için nasıl evlenilir? Yani ben evlenir miydim bilmiyorum. Yani o kısım bana biraz saçma geldi. Ama dediğim gibi bunlar kesinlikle kitabın kalitesini düşürmüyor. Devam ediyorum. E, Burada Hayrullah Bey ile kağıt üstünde formalite bir evlilik yapıyor ama e, ilişkileri e, baba kız ilişkisinden daha öteye, öteye geçemiyor. Hayrullah Bey gayet iyi çalışan, sevecen, e, Feride'nin babası olarak babası gibi sevdiği e, bir doktor. Sonra e, Hayrullah Bey ölüyor. Hayrullah Bey ölünce e, Feride'ye bir, mira, e, bir miras değil de vasiyet bırakıyor. Diyor ki sen şu kutuyu al diyor. Bunu diyor Kamran'a götür diyor. Tabii Feride bunu bilmiyor. Yani içinde e, günlüğünün olduğu, bazı notlar olduğunu bilmiyor. E, bunu Kamran'a götürüyor. Kamran'a götürünce e, tabii önce Kamran bir parça şaşırıyor. Sonra e, alıyor kutuyu. E, tabii o, o oraya, yani Feride oraya gittiğinde saat biraz geç oluyor. Feride bir gün orada kalmaya karar veriyor. Sabah yola çıkmaya karar veriyor teyzesinin ısrarı üzerine. E, ondan sonra Kamran bütün gece boyunca e, tabii kutunun içine Feride'nin günlüğü çıkıyor. Kamran görüyor ve Kamran bütün gece boyunca Feride'nin günlüğünü okuyor. Günlüğünü okuyunca e, Feride'nin ondan ona hala aşık olduğunu öğreniyor. Tabii Kamran şaşırıyor. Sonra Hayrullah Efendi'nin notunu okuyor. E, sen diyor Feride'yi sakın bırakma. E, e onunla evlen yazıyor. Yani kabaca öyle yazıyor. E, Hayrullah Efendi'nin notunda. Sonra Kamran e, günlüğü bitirince, günlüğü okumayı bitirince e, sabaha yakın zaten. Sonra Feride uyan, uyanıyor. E, tam Feride atlı arabaya, atlı arabaya binip gidecekken e, Kamran durduruyor Feride'yi. E, ve evleniyorlar. Kitap da burada e, gayet güzel bir şekilde bitiyor. E, son benim için gayet güzeldi. E, ben şahsen kitabı çok sevdim. O yüzden e, kitaptan gayet hoşnut oldum.
Kitap Çanakkale, Bursa, Zeyniler Köyü, Kuşadası ve Anadolu'nun çeşitli yerlerinde geçmektedir. Feride her zaman bir köye tayin olmaktadır ve bu köydeki yerler hiçbir zaman Feride'nin istediği kadar gelişmiş yerler olmamaktadır. Öncelikle Zeyniler Köyü'nde Feride e, küçük ve karanlık bir evde yaşamaktadır. Ama e, Feride'yi Zeyniler Köyü'nde tutan en önemli şeylerden biri Munise'ye evlatlık edinmesidir. Munise'ye evlatlık edinince Feride çok sevinir ve bu köyde belli bir süre daha kalır. Ama sonra e, bu köyde kalmaya tahammül edemeyince tayinini ister ve oradan Anadolu'nun başka bir yerine geçer. Nereye geçiyor ben bilmiyorum ki nereye geçiyor.
Tamam, devam et, boş ver ya, kapat. Buraları kes.
Kitap Osmanlı son dönemlerinden Birinci Dünya Savaşı dahil olmak üzere Cumhuriyet'in ilk dönemlerine kadar uzanan bir romandır. Eserde beni en çok etkileyen olaylardan biri Munise'nin ölmesiydi. Çünkü Munise'nin ölmesini o kısma kadar beklemiyordum. Hikayenin sonuna kadar gider, e, orada da hikayenin sonuna bir yere bağlanır diye düşünüyordum. E, bu gerçekten beni etkiledi yani. Or- orada onun olmasını beklemiyordum. Hikayede beni en çok etkileyen olaylardan biri de e, Feride'nin başına güzelliğinin her zaman dert olmasıydı. Yani e, gittiği çoğu yerde sürülüyor ve bu e, güzelliği yüzünden oluyor. Yani kendi elinde iste, istemeyerek olan bir şey oluyor. O yüzden bugün bu beni gerçekten etkiledi. Kitapta olmamasını istediğim bir durum e, Feride'nin Kamran'dan kaçması. Çünkü e, Feride'nin Kamran'dan kaçması daha erken mutlu olabilirdi ve sevdiğine daha erken kavuşabilirdi. Bu yüzden ben e, Feride'nin o kısımda Kamran'dan kaçmasını değil, orada evlenmesini beklerdim. Çünkü bu benim aklıma soru işaretleri yarattı. Çünkü hikayenin başka bir yerinde o kadın geçmiyor ve kadının kim olduğunu merak ettim. Nereden şeyi öğrendiğini merak ettim. Düğünü nereden öğrendiğini merak ettim. E, o mektubu nereden bulduğunu, bir sürü şeyi merak ettim. O yüzden bence e, Feride Kamran'dan kaç- kaçmasaydı, orada evlenseydi. Zaten en sonunda kitabın en sonunda evleniyor ve daha mutlu oluyorlar. Yani e, kitabın ilk başında mutlu olsaydı keşke. Yani kaçması saçma. Orada başına bir sürü şey geldi kaçınca. E, o yüzden ben Feride'nin Kamran'dan kaçmamasını tercih ederdim. Eser bana hayata dair ne kazandırdı e, sorusuna gelecek olursak, eser bana Reşat Nuri Güntekin gibi bir yazarımızın e, böyle güzel bir kitabını daha erken ve daha çocuk yaşta okuma şansını verdi. Yani e, ben bu çeşit kitapları seven bir insanım ve bu kitap okumak gerçekten bana çok şey kattı. Özellikle bazı yerleri e, sevdim, bazı yerlerde üzüldüm, bazı yerlerde mutlu oldum falan. E, yani kitap okuma alışkanlığıma da olumlu bir yönünün geldiğini düşünüyorum. Çünkü e, bu kitap zaten Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olarak görülüyor ve bence de öyle çünkü kitap gayet güzel, gayet hoş ve e, bu kitapla beni ben çocukken tanıştığım için gayet mutluyum. <laughs> Eseri başkalarına tavsiye eder miyim? Ee, evet, eseri başkalarına tavsiye ederim. Özellikle e, uzun kitap okumak isteyenler ve betimlemeler, ne kadar çok betimlemeden o kadar çok zevk alan insanların özellikle okumalarını tavsiye ederim. Ben o kadar zevk almadım betimlemelerden. Bazı yerlerde beni sıksa da e, genel olarak betimlemeler kafamda ortamların oluşmasından daha iyi sağladı diyebilirim. O yüzden duygusallık seven insanların, betimleme seven insanların, e, roman okumak isteyen insanların, seven insanların e, bu kitabı gayet seveceğini düşünüyorum. Onların bu kitabı okumasını tavsiye ediyorum.